Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanlığı bu pişmanlık günü hakkında uyar. İkaz et. Kendilerine çeki düzen versinler. Yarın pişman olacakları bir sahneyle karşılaşmak istemiyorlarsa, hala nefes alıp veriyorlarsa eksiklerini telafi etsinler. Çünkü o gün, az önce okuduk ayet-i kerime. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Kişi kardeş kardeşten kaçacak. Ve ümmihi ve ebih. Anasından babasından kaçacak. Ve sahibetihi ve benih. Dostundan, eşinden, çoluk çocuğundan uzaklaşacak. Herkesin derdi kendi hesabı olacak. İşte o gün pişmanlık günü. Kim için ama? Kim için? Dünya hayatını ıskalayanlar için. Dünya hayatını oyunla, eğlenceyle, keyifle, hani diyorlar ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bir daha gelmeyeceğiz ama burası zevk-ü sefa yeri değil. Burası Allah'a kulluk yapma yeri. Burası bir imtihan salonu. Burası bir imtihan sınıfı. Süre belli. Biz bilmiyoruz. Zil çalacak. Diyecekler ki süren bitti. Omuzlarda taşıyacaklar, musallaya koyacaklar. Bir sefer hepimizi omuzlarda taşıyacaklar. İşte muhterem Müslümanlar, o pişmanlık günü gelmeden şu Kur'an'ın öğretilerine, şu sünnetin öğretilerine kulak verelim. Hepimizin eksikleri var. Biz konuşuyoruz diye mükemmeliz diyemeyiz. Bizim de eksiklerimiz var. Ama birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde eksiklerimizi görerek telafi etmemiz mümkün. Eskiden bizim çocukluğumuzda insanlar birbirlerine misafirliğe gider gelirlerdi. Bu pandemiden sonra bu işler azaldı. Birisi hasta mı olur? Hemen gider ziyaret ederlerdi. Birinin cenazesi mi var? Taziyeye giderlerdi. Birinin çocuğu mu rahatsız? İmkan varsa giderler. Ona şifa temennisinde bulunur, dua ederlerdi. Giden de gücü nispetinde bir meyve alabiliyorsa, bir çay, bir şeker, bir şey alabiliyorsa götürürdü yanında. Muhterem Müslümanlar, şimdi herkes evlerine tıkanmış, ellerinde bir telefon, bir yerlere hapsolmuş, cemiyetten uzak.